Merhaba balık burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Bunun için beş kart seçeceğim. Sizinle, partnerinizle ve ilişkiyle ilgili olacak bu kartlar. Evet. İlk olarak içinde bulunduğunuz durum nedir? Ona bakacağız. Gündeminiz neymiş bakalım. Evet, şimdi bir korkunuzla yüzleşmeniz gerekecek gibi görünüyor. Ay kartı çıkmış. Bir korkunuz ya da bir endişenizle burun buruna gelebilirsiniz. Haricinde yani ayın bir tarafı bize bu konuyu anlatır ama bir tarafı da güzel şeylerden bahseder. Sezgi ve yaratıcılığınızın su yüzüne çıkma aşamasına geldiğiyle ilgilidir de aynı zamanda. Yani tam da buna ihtiyacınız vardır mesela. Hani yapacağınız bir işle ilgili olarak ya da e, mesela e, bozulmuş bir ilişkiyle ilgili e, adım atmanız gerekiyordur ama ne yapacağınızı bilemiyorsunuzdur. E, bunun gibi konularda yani e, hani yaratıcı bir fikir gelebilir aklınıza ya da sezgileriniz size yol gösterebilir. Yani e, yani sezgilerinizin sizi doğru yönlendirdiğini görebilirsiniz. Yani bu tür, bu türden durumlar olabilir. Partnerinizle ilgili olabileceği gibi bu konu tabii ki bağımsız bir gündemde olabilir. Gelelim partnerinizin gündemi nedir? Ona bakalım. Mevcut durumu nedir? Evet, bir hayal kırıklığı yaşamış gibi duruyor. Yani kılıç beşlisi aslında zafer kazanmış, diğer askerlerin kılıçlarını ele geçirmiş bir asker görüyoruz biz bu kartın üzerinde. Fakat dediğim gibi yani bir hayal kırıklığının da kartıdır aslında. Yani bir beklentiniz varmış ama bu gerçekleşmemiş. Bu beklentiniz hani yerini bulmamış. Bundan dolayı bir hani hayal kırıklığı yaşamış olmamızı anlatıyor. Yani partneriniz öyle bir durum içerisinde. Aslında yani daha önce bu konu konuşulmuş ve partneriniz o konudaki fikrini, tavrını belirtmiş. Yani orada da e, muhatap olan kişiler ya da siz olabilirsiniz tabii ki. E, siz de bunu kabul etmişsiniz, haklısınız e, demişsiniz. E, ve ondan dolayı da aynı konuyla ilgili olarak bir daha karşısına çıkmaya ya da e, İşte bu konuyla ilgili bu konuyu tekrar gündeme getirmeye gerek duymamış olabilirler. Ya da cesaret edememiş olabilirler. Yani siz de aynı şekilde. Hani buradaki hayal kırıklığının hani bir sebebi kendisi de olabilir yani. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Üçüncü kartımız, siz acaba partnerinizi nasıl, nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet. Şimdi değnek üçlüsü. Ee, siz partnerinizi e, gayet başarılı e, ve yani yaptığı işler hani elle tutulur düzeyde, yani e, hani sıradan, rutin e, konuların dışına çıkan e, ve dediğim gibi yani ortaya çıkardığı işler e, ciddi boyutlarda olan e, bir insan olarak görüyorsunuz e, partnerinizi. Yani bundan dolayı da bir hayranlığınız e, olabilir. Yani ortaya çıkardığı ürünler hem sizin takdirinizi kazanıyor. Hani beğendiğiniz ve takdir ettiğiniz elbette konular olabilir ama yani bu sadece sizinle ilgili, sizin takdirinizle ilgili bir şey de değil yani. Elle tutulur vaziyette, herkes tarafından da görülebilecek düzeyde faydalı işlerin altına imzasını atan ya da bunları ortaya çıkartan biri olarak görüyorsunuz. O şekilde gözüküyor burada. Aynı zamanda bu sizin ikinci gündeminiz. Değnek üçlüsü daha önce yaptı, yaptığımız işlerin faydasını göreceğimizle ilgili bir karttır. Yani hani ekilmiş tohumlar artık filizlenir ya da işte meyve vermeye başlar vesaire. Geçmişte yaptığınız şeylerin hani meyvesini yiyeceksiniz, yani o şekilde bir anlamı vardır. Mesela hani basit bir örnek verelim. E, diyelim ki daha önce alıp evinize koyduğunuz bir şey, bunu e, kullanarak e, hani yeni bir şey ortaya çıkaracaksınız mesela, ya da tam ihtiyacınız olduğu anda geçmişte e, onu aldığınızı hani hatırlayarak e, bunu kullanacaksınız mesela. Yani böyle bir durum olabilir. En basit e, haliyle bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Partneriniz sizi nasıl görüyor acaba? Sizi nasıl değerlendiriyor? Evet, yani karşılıklı olarak yapılan işlerden dolayı birbirine bir hayranlık söz konusu gibi gözüküyor. Para üçlüsü de ustalığın kartıdır. Yani siz karşınızdaki ya da partneriniz elbette Yani usta olarak görüyorsunuz. İşinde gayet başarılı, ortaya çıkardığı işler yani herkes tarafından takdir edilen, beğenilen bir insan olarak görüyorsunuz. Bu da yine partnerinizin ikinci gündemi olacak. Aynen sizin gözünüzdeki varlığı gibi hani bir şey ortaya koyacak. Hani daha önce de yaptığı bir şey bu, yeni bir şey değil. Bu defa ama çevresinden takdir toplayacak. Yani çok beğenildiği kendisine ifade edilebilir. Bu ustalık işi olmuş şeklinde bir değerlendirme olabilir yani. Evet, gelelim tam ortadaki merkezdeki karta. Bu da ilişkinin gündemi. Şu andaki durumu nedir? Onunla ilgili olacak. Evet. Şimdi kupa sekizlisi çıkmış. Şimdi kupa sekizlisi bizim için çok önemli olan bir şeyin artık önemini kaybedeceğini söyler. Yani bizi hani çok fazla emek harcamış olabiliriz, çok fazla zaman harcamış olabiliriz. Yani dediğim gibi çok önemlidir bizim için ama artık arkamızı dönmüşüz ve mühim değil demişiz. Yani tamam, ben ısrarcı olmuyorum, inat etmiyorum. Ama şimdi burada hemen akla bir ayrılık ihtimali vesaire gelebilir. Yani ihtimallerden biri de odur ama hani sadece ondan bahsetmez. Yani ilişki içerisinde sizin sevdiğiniz e, ya da olmasını istediğiniz bir şey vardır. O olmaz mesela. Ondan e, hani feragat edersiniz. Ona mühim değil dersin mesela. Olmasını çok istiyorsunuz. Sizin için çok önemli mesela. Ama hani karşı taraf bunu istemiyor. En azından şimdilik istemiyor. Ondan dolayı siz de diyorsunuz ki tamam, ben inat etmiyorum yani, tamam olması, olmuyorsa olmuyor tamam e, şeklinde bir tavrınız olabilir yani. Evet. Şimdi bu ilişkinin gündemiydi. Bir de bakalım ilişkinin geleceğinde ne var? Burada da bir üzüntülü hal görüyoruz. Yine bununla bağlantılı olduğunu düşünüyorum tabii ki. Ee, bu işte sizin için önemli olan konuyla ilgili, yani tabii sonuçta ilişki kartı olduğu için karşılıklı olarak yani birlikte bir şeyi geride bırakmak da söz konusu olabilir tabii ki burada. Ama hani taraflardan biri de feragat edebilir. Şimdi o konuyla ilgili olabilir dediğim gibi burada bir küskünlük hali görüyoruz. Hani neden dolayıdır bu? İşte olmasını istediğimiz şey olmadığı için ya da olmasını istediğimiz şey olmuştur ama hayallerimizde gibi Hayallerimizdeki gibi olmamıştır. Yani öyle bir durum da söz konusu olabilir. Ondan dolayı biraz böyle bir küskünlük hali yaşayabilirsiniz. Aslında burada tabii bu ağır havadan sizi kurtarmak isteyecek. Hani bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir ya da mesela taraflardan biri bu küskünlüğü yaşıyorsa, yani partner, diğer partner mesela burada yardımcı olmaya çalışabilir aslında ama burada işte bu isteksizlik, bu küskünlük halinden çıkmayı hani sizin istemeniz gerekir. Ya da işte o küskün olan kişi kimse ya da iki tarafta tabii bunu yaşayacak olabilir yani. Öyle olunca yani bu küskünlük hali iki tarafta da varsa bundan kurtulmak biraz daha uzun olabilir yani. O yüzden hani burada biraz dikkatinizi başka tarafa verebilirsiniz. Ya da mesela ilişkinin içerisinde hani hoşlandığınız başka şeyler vardır mesela, onları yapabilirsiniz ya da yani çocuklarınız vardır mesela, onlarla ilgilenebilirsiniz. Hani dikkatinizi başka şeylere vermek bu isteksizlik halinden sizi çıkarmak için etkili olabilir. Yani o şekilde bir çaba içerisinde olabilirsiniz. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.